Evet. Selam millet, kardeşiniz Berkay konuşuyor ve arkada bir tanecik oğlu Lito konuşuyor. Herkese hayırlı pazarlar.
Bizim evimiz uzakta.
Evet, arabayı uzağa bıraktık değil mi babacığım? Arkadaşlar şimdi bugün pazar biliyorsunuz.
Pazar günü.
Yani bugün Neslilerin ne günü var? Toplanma günü var arkadaşlar.
Pazarda ben bir sürü aldım.
Evet babacığım. Şimdi Nesli'yi alacağız evden. Sonra kardeşine götüreceğiz arkadaşlar. Lito ile annesi yani teyzesinde olacaklar. Bir pazar klasiği. Biz de şöyle evimize arabamızı bırakıyoruz. Şöyle
Ben giymeyeceğim ama
komşu da arabasını bırakmış. Biz de şöyle şimdi annemizi bekleyelim, hem de biraz sohbet.
çocuk
Dur babacığım, şimdi değil, anne şey olsun, ineceğiz zaten. Lito nereye gidiyorsun sen şimdi?
pazar yarın pasta uyan patatesi.
Evet. Zeynep teyzeye gidiyorsun değil mi?
Evet.
Zeynep'e gidiyorsun.
Ama bizim bir çocuk.
Evet. Aferin. Dikkat et babacığım. Arkadaşlar şimdi Zeynep'e gidecekler. Pazar günü toplantıları var. Yani böyle her pazar kardeşler arasında süper bir diyalog. Yani birleşip toplanıyorlar. Güzel oluyor yani. Onun haricinde pazar günü ben de eve gelirim. Yemek falan yerim. Belki bir canlı yayın yaparım. Geldi. Anne geldi.
Ne?
Annenin adı ne?
Ne?
Nesli. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle geçireceğiz yani pazar günümüzü. Hem de biraz kısa bir sohbet yaparız. Bu üçüncü video. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar geldi.
Benim bağla.
Hanımım geldi.
<laughs>
Benim kemerim bağla.
Bağladın.
Sen bağladın ama.
Evet. Evet anneciğim, babam bağladı.
Evet babacığım. Bir şey olmaz ki. Yaptın mı kekini?
Baba.
Efendim babacığım.
Ben o yantını öyle kullanıyorum.
Böyle kullanılıyor çünkü. Sen de büyüyünce böyle kullanacaksın.
Sen böyle kullanıyorsun sen.
Babacığım böyle kullanılıyor çünkü. Evet. Bak motor bisikletliler de gidiyor. Hava güzel arkadaşlar. Hava güzelleşti mi burada? Özellikle yazın.
Dur şimdi değil, araba gidiyor. Verilmez. Hava böyle güzelleşti mi arkadaşlar burada? Özellikle hafta sonları bu motorcular falan bayağı bir çıkıyor. Yani insanlar kabrio arabalarını çıkartıyorlar. Yani güzel oluyor yani.
Ne soruyor yani?
Güzel oluyor değil mi babacığım? Abiler, ablalar böyle üstü açık arabalarını çıkartıyorlar. Keyif yapıyorlar, gezi yapıyorlar.
Sonra ne diyor?
Evet.
Yaptı.
Aynen.
Çıldırdı, hepsi beni bekliyorlar.
Vallahi.
<laughs> Yemek soğudu yazmışlar.
Bekleyeyim mi kapıda bana göre bir şey varsa?
Makarna yapmış.
Patates salatası falan yok mudur?
Yoktur anne. Sanmıyorum.
Tamam.
<laughs> Evde patates olsaydı ben sana yapardım ama evde patates yok.
Gene mi market alışverişi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani dün gitmedim ki pazartesi gideriz diye. Dün çünkü kalabalıktı ya.
Aynen.
Şimdi şey yayınlamışlar böyle sayfalarda.
Hı.
İşte Sağlık Bakanlığı'nın aldığı karara göre işte Almanya'daki marketler yeni işte şey saatlerde sadece bu saatlerde açık olacak diye. Pazartesi sabah 8'den 10'a kadar açık. Salı kapalı, çarşamba kapalı, perşembe kapalı. Cuma 8-10, akşam 4-6. Bunun haricinde kapalı falan diye.
Allah, şimdi ne olacak peki? Nasıl insan?
Ama yalanmış.
Tabii canım, şeydir, izdiham olur ya.
Yani o günde herkes düşünsene.
Kim yayınlamış onu peki ki?
İşte böyle bir sayfa fake yapmış aynen.
Fake.
Sonra herkes açıklama yaptı yalan yalan diye.
Aa. Allah Allah, manyak. Arkadaşlar manyak da çok ha, ben size söyleyeyim. Böyle boş işlerle uğraşanlar da çok yani. Felaket. Arkadaşlar bugün pazar. Bütün böyle Türkler dönercilerde buluşup hep birlikte ailece döner yiyorlar.
Ne?
Yani buralara geldiğiniz zaman şaşırmayın yani.
Sen dönüşte gir şuraya.
Yok be, makarna yaptım. Ah, kavga mı?
Bak bunlar da hep kilocular.
Kavga var. Yok.
Yok be. Şimdi maça bakıyorlar. Ha şunlar mı?
Şunlar dedim kavga edecek de önünü açtı.
Sarılıyorlar.
Bağırırdım ha, iyi olurdu. Aa.
<laughs>
<laughs> Alo.
Önünü açmışlar sarılmak için.
Vallahi billahi. Yok, ben sandım hani üstünü falan çıkartacak, kavgaya dalacak diye. Burada kavga olayı da yok arkadaşlar. Öyle çok beklemeyin yani.
Baba, pazar açılıyor.
Burada öyle
Pazar açılır.
sizin bildiğiniz delikanlılık yok arkadaşlar burada. Seni böyle kışkırtıyor, şey yapıyor ki sen ona böyle şey yap. Ne derler ona? Ki sen hani ona vurdun mu direkt zaten bir para alacak senden. Yani devletten acı parası, kıl parası, yün parası.
Acaba Not
Ay midem bulandı ölmüşkom ya.
Vallahi kıyamam sana ya. İstersen şuradan gideyim, uğrayalım buraya
Kıyamam sana.
Yok ölmüşkom, bekliyorlar çılgınlar gibi.
sana. Vay be.
Dönüşte uğra sen git.
Ya aman.
Ben de uyuyacağım ama. Ben de uyuyacağım.
Tamam babacığım.
İkisi.
Yani burada koronavirüsü çok da bir faydalı bir şey olmadı arkadaşlar.
Ön kapı kapalı, lütfen arkadan girin yazmışlar.
Aa, arkadaşlar.
Şimdi bunu yapacaklarmış bütün otobüslerde, trenlerde.
Allah Allah.
Ha, adam şoför temas kurmak istemiyor çünkü.
Görüyor musun? Çalışanını tutuyor. Arkadaşlar şu anda yanda otobüs var. Bilmem görüyor musunuz? Yani ön kapının girişine yazmışlar işte. Ön kapı kapalı. Arka kapıdan girin. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani şoför temasta bulunmak istemiyor. Şoför hasta olmak istemiyor yani. Koruyor kendini. Böyle hakları da var çalışanların.
Hadi.
Ne pis bir koku geldi ya. Yağ kokusu mu bu ne?
Arabadan şeyden de geliyor olabilir ya. Otobüsten.
Ne diyorsun Lito?
Arkadaşlar bizim bir önceki evimiz de buradaydı. Yani burayı hiç sevmeyiz yani. Yani öyle böyle değil. İlk zamanlar çok güzel geliyordu ama korkunç derecede ne derler ona? Karanlık, kasvet. Aman Allah'ım ya.
Evet.
Ya öyle böyle değil. Hatta size şöyle göstereyim.
Yazın bile karanlık burası sanki ya.
Ya çok ilginçti ya. Durun abi size göstereyim bak bu sokağı. Arkadaşlar bakın bu sokak. Şöyle yani. Çok güzel bir sokak. Yani çok nezih bir sokak.
Ama çun.
Bayağı bir böyle şey bir sokak ama ne derler ona ya?
Sıkıcı.
Sıkıcı yani arkadaşlar. Bizim şu anda aldığımız evin yani şeyiyle alakası yok. Bakın şimdi göstereceğim. Hatta bizim oradan gideyim mi bir sokağa?
Yok ölmüşkom ya.
Vallahi.
Dönüşte git.
<laughs> Arkadaşlar buradan ne yürürdüm ya. Ne yürürdüm bu yolda.
Şuradan çıkmamız zaten bizi mahvediyordu ya.
Şu aynen. Ya bakın şu yokuş aslında küçük bir yokuş. Normal bir yokuş. Ama şuradan yürümekti şeydi, korkunçtu ya.
Bakın burası bizim bir önceki yaşadığımız sokak arkadaşlar.
Baba çok
Hatta bir gün bu yokuştan böyle çıkıyorum.
<laughs> Evet.
Benzin bitti. Arkadaşlar benzin bitti ya. Tam böyle geldim bak buraya böyle geldim, döndüm, benzin bitti. Normalde benzinin bitmesi de
Şu köşeye durmuştuk zaten.
şöyle durdum ama şu köşede şeydi zaten. Engelli yeriydi. Harıl harıl aşağıya yürüdük. Lito küçük. Gittik benzine benzin kovası aldık. Benzinin içine benzin şeylerini doldurduk vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, vay be.
Geldik kocacığım.
Evet. Ya şu partikül şeyinin de randevusunu al da
Hadi kemerini aç anneciğim.
başımıza iş alacağız bunu yaptırmaktan.
Tamam.
Ben açtım anne.
Tamam aşkım. Hadi iniyoruz.
Tamam babacığım. Hadi aç kapıyı da.
Ömüşkom çok teşekkür ederiz.
Anahtarı ver bana.
Vermiyorum.
Annem kapıyı da açtım.
Aa.
Geldim. Hoppa. Hoppa.
Lokka lokka lokka. Şunu çeviriyorum kendime. Evet.
Ben bırakır veya ararım seni, yazarım.
Tamam. Tamam bakarsın, acıkırsam söylerim ben sana. Nerede o? Dikkat et, dikkat. Öptüm Lito. Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Burayı hiç sevmiyorum. Yani hiç güzel bir yer değil. Konum olarak falan güzel ama merkezi falan ama şey olarak sıkıntı yani. Ne derler ona ya? Evler falan inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz karanlık, basık. Ben ilk zamanlar çok seviyordum. Neden çok seviyordum? Böyle migren var bende. Migrene böyle çok böyle güneşte falan kaldığım zaman, gözlüksüz durduğum zaman o migren azıtabiliyor arkadaşlar. O yüzden ilk zamanlar böyle bir güzeldi. Sonradan işte şey oldu. Ne derler ona? Sıkıntı oldu yani arkadaşlar. Sonra başımıza şey oldu. Hatta o evle bayağı bir böyle bir sorunlar falan yaşadık. Kiracıydık orada çünkü. Isıtma sistemi eski ısıtma sistemiydi. Yani kalorifer değildi arkadaşlar. Naşpayşa diyorlar ona. Naşpayşaydı. Yani eski usul elektrikten ısıtılıyor. Yağ yakarak ısıtıyordu. Böyle büyük büyük eski Alman evlerinde şeyler vardır. Ne derler ona? Böyle kutu gibi şeyler vardır. O tarzdı. Bayağı bir Bayağı bir sıkıntıydı arkadaşlar ya. Hatta aylık şimdi mesela buraya aylık 80 euro ödüyoruz ya, 70 euro ödüyoruz ya elektrik, su, doğalgaza, ısınmaya. Oraya biz aylık 200-250 euro ödüyorduk arkadaşlar. Her ay 250 euro elektrik, su, ısınma parası olarak her ay 250 euro ödedik. Ve biz bir sene sonunda oraya çıkışımızı verdikten sonra biz bir de 1890 yani 2000 euroya yakında arkadaşlar elden ödeme yaptık. Yani düşünün 2500-3000 euro bir yılda yakıta para vermişiz, elektrik, su, doğalgaza, bir de ayrıyetten 2000 euro evden ayrılırken arkadaşlar şey yapmıştık. Elden para ödemiştik. Bunları normalde Jobcenter'dan ya da ne bileyim Arbeitsamt'tan sosyal yardım alıyorsanız arkadaşlar onlar karşılıyor. Ama biz onlara hiç şey yapmadık. Yani o zaman da değildik zaten, onlardan çıkmıştık. Gerek yok yani diye biz kendimiz ödedik arkadaşlar. Dediğim gibi yani bunları da bilin. Öyle evlerde çok fazla oturmayın arkadaşlar. Bir de Lito'nun tam çocukluk bebeklik zamanına denk gelmişti. Abi korkunçtu ya. Yani korkunçtu yani. O dönemler inanılmazdı. Fenaydı yani. Yani zor, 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 zor bir süreçti. Isınma problemi vardı. İşte ne bileyim. Bir de bu Alman evlerinde arkadaşlar rutubet olabiliyor. Yani havasından dolayı, şeyinden dolayı bayağı bir rutubet olabiliyor arkadaşlar evlerde. Ya arabalar bile düşünün yani sararıyor. Arabalar böyle ne derler ona ya? Kabarıyor falan böyle, boyası moyası pas tutuyor, bir şeyler oluyor. Hani havadan sudan yani bu, anladınız mı? O yüzden normal böyle şeyler. Bunlarla karşılaşabilirsiniz yani. Benim ilk zamanlar burada ilk dikkatimi çeken onlardı. Yani arabada oksitlenme falan oluyor. Bilmem ne, böyle görüyordum arabaları. Ulan diyordum nasıl iş bu? Evlerin mesela bizim evin de öyle. Şimdiki evin dış cephesi de bazen bu yeşillik yosun gibi olabiliyor arkadaşlar. Bunlarla karşılaşabilirsiniz yani. Normal mi? Normal tabii. Yani buranın da iklimi böyle. Bakın şimdi hava güzel. Mesela şimdi şey hoşumuza gidiyor biraz. Hava geç kararmaya başladı. Normalde tam kış zamanlarında falan saat 4'te, 3.30-4'te arkadaşlar hava kararıyordu yani. O da ne oluyor? Direkt moral bozukluğu oluyordu yani. Sabah kalkıyorsun, işte kahvaltı yapıyorsun, işlerini güçlerini hallediyorsun. Hop akşam oluyor. O da sıkıntı oluyordu yani, anladınız mı? Şimdi nesneleri bıraktık. Mesela bu şimdi 6.30'ları falan gördük yani.
Yani 6.30'lara falan sarktı artık havanın kararması. Bu da güzel oluyor. Şimdi yazın geldiği zaman Kuşadası'nda olacağız ama ben gidip geldiğim için buraya Nesliler kesin orada olur. Ama onlar geldiği zaman da Almanya içinde de inanılmaz güzel yerler var. Size oraları da hep göstereceğim. Şey yapacağım yani, ne derler ona? Böyle gezi artık sadece böyle Almanya şeyinden de ben de sıkıldım yani. Sizler de sıkılmışsınızdır. Almanya ile ilgili yeter yani bu meslek bilmem ne falan filan. Biraz da sizler için böyle farklı değişik yerler, şehirler, havuzlar, parklar, onlar bunlar vesaire vesaire, bunları da şeylerini yapacağız yani böyle güzel vloglar yapacağız. Ama Kuşadası'nda olmayı şu anda çok istiyorum. Yani yazlıkta olmayı. Çünkü geçen sene yazın aldık arkadaşlar. Allah nasip etti. Biz almadık. Allah aldırdı. Allah verdi. Yani hiç kalmadık orada. Yani bir 4 gün gittim sadece İstanbul'dan Kuşadası'na gittim. Orada işte beğendim, ettim. Bayağı bir annemle gittim. Bayağı bir orada baktık, ettik vesaire vesaire. Beğendik, okey dedik. Hemen 4 gün sonunda döndük arkadaşlar İstanbul'a. Yani şu anda ev boş. Yani zaten oraya gittiğim zaman falan size onları hep göstereceğim. Yani hani Almanya'da çalışıp paranızı biriktirirseniz, yani ticaret yaparsanız, biraz tutumlu olursanız, yani hani onları size göstereceğim. Nasıl şeyler, yatırımlar yapabilirsiniz. Nasıl işte ne bileyim yerler alabilirsiniz. İşte Euro ile TL'nin farkı gibisinden şeyleri size sunacağım, göstereceğim. Yani hiçbir şey imkansız değil, onu demek istiyorum. Yani her şey mümkün. Sadece çalışmak önemli arkadaşlar. Sadece paranızı tutup paranızın hesabını bilmek önemli. Gerisi hikaye. Yani her şey olur arkadaşlar. Abi gidiyor musun? Git hadi ya. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Hayır. Bakayım. Evet. Biz şuradan şöyle bir U yapacağız arkadaşlar. Şimdi komşu da arabayı bırakmış. Bakın size göstereyim arabayı da. Şöyle yapayım da adam çıksın. Adam arabayı bırakmış arkadaşlar. Görüyor musunuz demin? Şu otoparkı. Yani bazıları diyebilir yani abi niye şey yapıyorsun falan hani kiraya veriyorsun diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar oradan 90 euro aylık para alıyorum ben. Yani 90 euro sizce az para mı yani? Her ay 90 euro. Ben evin önüne bırakıyorum. Bak böyle geliyorum. Evin önüne bırakıyorum yani. Anladın mı arabayı? Al kocaman şey yani. Ya şu olayınız varsa, şu öne taktığınız şey var ya. O varsa sıkıntınız yok arkadaşlar. Yani bakın şunlar da, şu kırmızı araba da şu karşıdaki evin. Ama yani sıkıntı değil. Şimdi arabanın anahtarını aldık. Şu cüzdanımızı falan alalım. Şimdi size onu da göstereceğim. Şöyle.
Anahtarı şey yapayım da kapatayım da. Bakın arkadaşlar şu olayı diyorum size. Yani bakın şu olayınız varsa bu sokakta bedavaya şey yapabiliyorsunuz. Yıllık yani, anladınız mı? Bakın şurada yazıyor zaten, size göstereyim bakın. Şu olayı şey yapabiliyorsunuz. Şimdi gidelim. Bu abi de bırakmış arabayı. Güzel yani. Bu Citroen kullanıyor ama adamın arabasının yanını çizmişler arkadaşlar. Fena şekilde. O da şu karşıdaki yerde oturuyor. Allah pijamayla çıktık ya. Böyle çıktık arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Şimdi eve gireceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.